Müdürüm beni çağırtmışsınız.
Gel Fiko'cum gel. Ee, siz tanışmış mıydınız Rıza müdürümle?
Yok. e, Kısmet olmamıştı. Komiser Fikri Yeniceli. Memnun oldum müdürüm.
Sağ ol, ben de.
Böyle e, yakından da e, çok acayip oldu. Koskoca Rıza babayla tanışmak canım. <laughs> Allah.
Neyse. Ben seni neden çağırttım Fiko?
Emredin CC müdürüm.
Görevin bitti değil mi?
Bitti müdürüm.
Narkotiğe dönme. Gel burada bizimle çalış diyorum. Özel ekiplerde.
Heh. Burada. Asa işte.
Evet. Bir delilik daha iyi yerimiz var değil mi baba?
Olmaz mı?
Ne oldu?
Vay. Gelin, gelin, gelin.
Ne oluyor ya? Niye toplandınız?
Ne oldu ya kim varmış?
Aa, merhaba. Müdürüm.
Evet Fiko. Bugün bize bir cevap verirsin değil mi?
Tamam. Yani tabii ki. Şeref duyarım CC müdürüm. Yani ekipte miyim şimdi ben?
E kabul ettiğine göre
Peki. Bir şey soracağım. Çok kısa, hemen.
Ne oluyor?
sor bakalım, sor.
Ben size hemen Rıza Baba diyebilecek miyim? Yoksa sonra mı diyeyim? Yani sonraysa ne zaman diyebilirim? Yani demesem de olur ama yani çok da özenirdim, duyardım yıllardır. Yani ne yapayım? Ne diyeyim? Yani diyeyim mi demeyeyim mi? Ne, ne zaman diyeyim?
Dede rahatla.
Allah be!
Bak sen Allah'ın turistine bak. Kim bu? Çift taraflı bant herhalde.
Heyecan da yaptı arkadaş yazık.
O zaman aramıza hoş geldin evlat.
Evlat dedi. Evlat dedi bana. Rıza Baba bana evlat dedi duydunuz mu? Bana dedi. Evlat dedi. <laughs> Bana evlat dedi.
Bu nerenin manyağı ya?
Sen hesap vereceksin.